Herkese merhaba arkadaşlar. Ortaya Karışık kanalında hoş bulduk hepinizi. Sizler için Emanet dizisinin Yaman'ından ve Seher'inden, yani Sıla Türkoğlu ve Halil İbrahim Ceyhan'dan yepyeni paylaşımlarla kamera arkası setten görüntülerden yeni bir video ile yine karşınızdayım. Evet arkadaşlar, oyuncu arkadaşlarıyla paylaşım yapan Halil İbrahim Ceyhan'ın her paylaşımında karizmatik ve yakışıklılığı göz önünde. Güzeller güzeli oyuncumuz Özge'yi Güzeller güzeli oyuncumuz Sıla Türkoğlu'nun ise her zaman ne kadar da güzel ve özel olduğunu bütün resimlerinde anlayacaksınız arkadaşlar. E şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Kanalımı ve videolarımı izlemede kalın. Abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Hoşça kalın.